C G T N Türk özel yayınından merhaba, ben İlkay Akkaya. Yarın bir Mayıs, işçinin, emekçinin bayramı, işçi sınıfının uluslararası birlik, dayanışma ve mücadele günü. Bu vesileyle biz de daha şimdiden bütün işçilerin, emekçilerin bayramını kutlamış olalım. Bizim de gündemimizde bir Mayıs var. Peki bu bir Mayıs nasıl çıktı? bir Mayıs'a yönelik çeşitli haberler zaman zaman yer alıyor ama e, tam üzerinde ortaklaşabildiğimiz bir bir Mayıs tarihçesi maalesef oluşmadı. Çoğumuz yanlış e, bilgilerle donanıyoruz. Biz de bugün istedik ki gerçek öyküsüne bir Mayıs'ın bunu dinleyelim. Konuğumuz ODTÜ Öğretim Görevlisi Yıldırım Koç. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Hocam bir Mayıs'ın gerçek öyküsü ne? Buradan başlayalım mı? Bize bir anlatır mısınız?
<laughs> Önce e, isterseniz doğru bilinen yanlışı hatırlatarak başlayayım.
Evet.
Aşağı yukarı bin dokuz yüz yirmi birden itibaren bu tekrarlanıyor. Şöyle deniyor, deniyor ki bin sekiz yüz seksen altı yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde bir mitingde bomba atıldı. Dört işçi bu nedenle, e, idam edildi. bir Mayıs bu insanların, yani Chicago olaylarının Saman Pazarı denilen yerdeki miting sonrasındaki olaylar sonucunda hayatını kaybeden dört sosyalistin, e, anılmasıyla bağlantılıdır. Bu bir kere doğru değil. O olay şöyle, e, bin sekiz yüz seksenli yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'nde sekiz saatlik iş günü mücadelesi yaygınlaşıyor. Hatta bazı eyaletlerde kamu sektöründe bu sekiz saatlik iş günü kabul de ediliyor. Bu ara bu sekiz saatlik mücadele içinde de yer alan ama doğrudan onunla bağlantılı olmayan, e, bir fabrikada grev var. E, daha sonra, e, International Harvester adını alan, o zamanki adıyla McCormick Biçerdöver Fabrikası'nda bir grev var. Bizim Türk çalışma mevzuatının Amerikan çalışma mevzuatına üstün geldiği noktalardan biri grevdeki işçilerin konumudur. Bizde işçi greve çıktığı zaman iş sözleşmesi askıya alınır. Bu nedenle greve çıkan işçinin yerine yeni işçi alınması yasaktır. Bu çok önemli bir hak işçiler açısından.
Evet.
Devletlerinde o zaman da bugün de greve çıkan işçinin iş sözleşmesi sona erdiriliyor ve buna bağlı olarak da, e, işveren grevci işçiler yerine grev kırıcılar alabiliyor. Bu McCormick fabrikasında, biçerdöver fabrikasında da bir süredir grev devam ediyor. Ayın üçünde, üç Mayıs bin sekiz yüz seksen altı günü, e, grev kırıcıları sokmaya çalışıyor işveren.
E, bunun üzerine grevcilerle grev kırıcılar arasında çatışma çıkıyor. Polis ateş açıyor. iki üç tane işçi ölüyor. Bunun üzerine dört Mayıs günü Chicago'da Saman Pazarı denilen yerde bir miting düzenleniyor. Bu mitingi düzenleyenler ağırlıklı olarak Almanya kökenli Amerikalılar ve anarş-, anarko-sendikalistler, anarşistler, yani sosyalistler değil.
Hı hı.
Bunlar bir e, bildiri yayınlıyorlar. Bu bildiri metni elimizde var, yayınlandı. O bildiride akşamüstü saat yedide insanları mitinge çağırıyorlar ama altında da bir cümle düşmüşler. İşçiler silahlanıp gelin yazıyor bu bildiride. Bu basılıyor fakat daha sonra bu işin önderlerinden biri bu iş başımıza bela olur falan diyor. Bu bildirileri topluyorlar. Yeniden o cümlenin olmadığı bir miting çağrısı yayınlıyorlar. O da elimizde var. Fakat bir küçük matbaadaki basılan bildiriler kalıyor ve ayın dördünde akşamüstü saat yedide miting başlıyor. Son derece barışçıl biçimde devam ediyor. Fakat mitingin tam bitmesine az kala bir bomba patlıyor. Kimin attığı belli değil ama tahmin edilen anarşistler arasında sızmış olan bir polis ajanı. Onun attığı tahmin ediliyor. E, bunun üzerine polis ateş açıyor, kalabalık polise saldırıyor. Ya epey insan bu arada polisler de hayatını kaybediyor. E, sekiz dokuz kişi gözaltına alınıyor bu mitingi düzenleyenler. Altısı hakkında önce idam cezası veriliyor bin sekiz yüz seksen yedide. E, biri daha sonra müebbet hapse çevriliyor, biri de hücresinde intihar ediyor ve dört kişi asılarak öldürülüyor. Bunların başını çeken kişi de Albert Parsons diye bir Amerikalı, bir de Spies var. E, bunlar e, asılırken de anarşizmi savunan sloganlar söylüyorlar. Gerçek öykü bu.
Hı hı.
Peki bir Mayıs'a ilişkin karar ne? bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Büyük Fransız Devrimi'nin yüzüncü yıl dönümü nedeniyle Paris'te çok büyük bir toplantı düzenleniyor. O tarihlerde bir ekonomik kriz var. bin sekiz yüz yetmiş üçte başlayan ve bin sekiz yüz doksan altıya kadar devam eden kapitalizmin tarihindeki ilk küresel kriz. Geçmişte büyük buhran denildi. Daha sonra uzun buhran denmeye başladı. yirmi üç yıl sürmüş. O koşullarda da bir sürü ülkede İşçi Partisi, Sosyal Demokrat Parti, Sosyalist Parti falan kuruluyor. Bunlar ve sendikalar bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Fransa'da, Paris'te bir büyük etkinlik düzenliyorlar ve burada ikinci enternasyonel dediğimiz örgüt kuruluyor. Bu arada da Amerikalıların aldığı bir karar gündeme geliyor. O karar şu: bin sekiz yüz doksan yılında bir Mayıs'ta tüm dünyada işçilerin o yöredeki sorunlarının dile getirildiği e, Mitingler yapalım, talepler gündeme gelsin.
Hı hı.
E, karar böyle alıyor. bin sekiz yüz doksan yılında ilk kez bu şekilde bir bir Mayıs kutlanıyor. Bayağı başarılı oluyor. bin sekiz yüz doksan bir yılında da başarılı bir miting var. Bunun üzerine bin sekiz yüz doksan bir yılında ikinci Enternasyonel'in bin sekiz yüz doksan bir, e, toplantısında bu bir Mayıs'ın artık her yıl kutlanması doğrultusunda daha sistemli bir karar alınıyor. bin dokuz yüzlü yıllarda, e, bin dokuz yüz on yedide Rusya'da Bolşevikler iktidara geldikten sonra, e, Sendikalar Kızıl Enternasyoneli diye bir örgüt kuruyorlar. Profintern diye. Profintern'de anarko-sendikalistler de var ilk başta. Tahmin ediyorum bu anarko-sendikalistleri memnun etmek, onların talebini karşılamak amacıyla bu bir Mayıs'ın sanki Chicago'da e, saman pazarı olayları ve onun arkasından dört anarşistin asılarak öldürülmesiyle bir bağlantı kuruluyor ve ondan sonra bir sürü örgüt, bir sürü kuruluş bunu bu şekilde devam ettirdi. Ama Chicago olayları ile ilişkisi yok. Chicago olayları sosyalist değil anarşistlerin bir etkinliği, asılanlar sosyalist değil anarşist. Bunu da şuradan biliyoruz özellikle. Bu işin başını çeken Albert Parsons'ın eşi Lucy Parsons diye genç bir kadın. bin sekiz yüz seksen yedi yılında, yani Albert Parsons ve üç arkadaşının asılarak öldürüldüğü yıl, e, Parsons'ın kita-, yazılarını topladı. E, kitap olarak bastırmış bin sekiz yüz seksen yedide. ODTÜ Kütüphanesi'nde de bunun bin dokuz yüz yetmiş yılında tıpkı basımı var. O tıpkı basımda kitabın adı zaten Anarşizm.
Hı hı.
Sonunda da kişiler asılırken söyledikleri son sözler filan da orada yer alıyor Lucy Parsons'ın anlatımıyla. Yani açıkçası, e, haksız. Daha sonraki yıllarda da asılanların suçsuz olduğu, asılmalarını gerektirecek bir delilin bulunmadığı o ilin, o eyaletin valisi tarafından vali değiştikten sonra açıkça kabul ediliyor ve o nedenle cezaevinde bulunan kişiler de serbest bırakılıyorlar. Ama o günden beri birçok kişi, e, sanki saman pazarı olaylarıyla bağlantılıymış gibi düşünüyor. Halbuki değil. Onlar anarşistlerin, yani o da haksız bir eylem. Asılmaları son derece büyük bir hukuk suçu, hukuk, hukuksuzluk ama, e, bir Mayıs onlarla bağlantısı yok çok açıkçası.
Hı hı. Evet. Türkiye'ye gelecek olursak, Türkiye'de nasıl başladı hocam? Onu anımsıyor musunuz?
E, şimdi ben şöyle yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekizde Taksim'deydim. Onun için hani süreci biliyorum da dokuz yüz sekiz ikinci Meşrutiyet'ten sonra kutlamalar var.
Hı hı.
Ama ilginç olan mesela İstanbul'da, İstanbul işgal altındayken bin dokuz yüz yirmi bir ve bin dokuz yüz yirmi ikide bu Kağıthane dere, çi-, çimenliğinde, deresinde toplantılar var ama üzücü yan şu, Anadolu'da sürmekte olan Kurtuluş Savaşı lehinde tek açıklama, tek konuşma, tek bildiri metni yok.
E, enternasyonalizmi savunuyorlar, enternasyonel marşı söyleniyor filan ama Anadolu'da sürmekte olan savaşı destekleyici açıklamalar yer almıyor.
Hı.
bin dokuz yüz yirmi beşten sonra e, bu şekilde komünistlerin kutladığı bir bayram olması engellendi. Hatta eskiler özellikle Ortaköy'de e, Yunanistan'dan gelen tütün işçileri arasında e, sol eğilimler, hatta komünistlik yaygındır. otuz Nisan'da bunlar denklerini toplarlar, karakola giderlermiş. bir Mayıs'ı karakolda geçirirler, ondan sonra da serbest bırakılırlarmış. bin dokuz yüz yetmiş beşte bu değiştirildi. Türkiye Sosyalist İşçi Partisi yetmiş beşte büyük bir salon toplantısı yaptı. yetmiş altıda DİSK Taksim'de kutladı. Ben o zaman DİSK'e bağlı Maden İş Sendikası'nda çalışıyordum. DİSK görevlisi olarak o mitingde yer aldım. yetmiş yedi yetmiş sekiz yine Taksim'deydi. yetmiş yedide de büyük bir provokasyon oldu. İşte otuz dört kişiydi yanılmıyorsam. Çoğu da ezilerek hayatını kaybetti. Yani halkın üzerine ateş açmadılar. Panik yaratacak biçimde havaya ateş açtılar ve polis panzerleri, e, yüksek sesle, e, bazı kişileri ezerek meydanda dolaştı. E, ölenler de Kazancı Yokuşu'nun dibinde bir beyaz Renault vardı. Muhtemelen, e, bir güvenlik biriminin Renault'su. İnsanlar orada, e, ezilerek öldü. Ölenlerin büyük bölümü Kazancı Yokuşu'nda ezilerek ölenlerdir. E, yetmiş sekizde öyle. yetmiş sekiz aralığında, e, siz hatırlamazsınız tabii. Kahramanmaraş olayları olduktan sonra İstanbul'da sıkı yönetim ilan edildi.
Evet.
yetmiş dokuzda bir Mayıs kutlanması yasaktı. Sadece, e, Türkiye İşçi Partililer, e, rahmetli oldu Behice Boran, e, Behice Hanım'ın önderliğindeki tipliler Merter'de sokağa çıktılar ve Behice Hanım o dönemde bayağı yaşı ileriydi. Onu bile, e, yerlere yatırdılar filan. seksende, e, yetmiş dokuzda İstanbul'da kutlanamayınca büyük bölüm İzmir'de kutlamıştı. Onun arkasından İzmir'de de yasaklandı. bin dokuz yüz seksen yılında da sadece Mersin'de kutlandı. E, bin dokuz yüz seksen darbe sonrasında ilk benim hatırladığım İzmir'de Balık Pazarı denilen, e, o büyük kapalı alanda bir kutlandı. Ondan sonra da kutlanıyor. Bence önemli dönüm noktalarından biri de doksan iki. E, doksan ikide ilk defa Türk İş, DİSK ve Hak İş Karayolları Genel Müdürlüğü'nün salonunda ortak bir Mayıs kutladı. Bu şu açıdan önemli. Hak İşçiler bir Mayıs Yahudi Bayramı'dır diye kitapçık çıkarmışlardı. Türk İş'te bir Mayıs Komünist Bayramı'dır diyordu. Hayat doksan ikide onları bir araya getirdi. doksan üçte de Türk İş ilk defa A B D Hürriyet Meydanı'nda, e, büyük bir miting düzenledi. Sabah, öğleden sonra da DİSK Pendik'te bir miting düzenledi. Ben o zaman DİSK'te Genel Başkan Yardımcısıydım.
E, pardon, e, Türk İş'te Genel Başkan Yardımcısıydım. DİSK'in bu işlerini düzenleyen kişi de Ahmet Asena, eski bir arkadaştı. Ona takılıyorduk. Sabah bizim orada günlük güneşlik olacak. Yukarıyla anlaştık. Sizin orada yağmur yağacak diye. Sabah bizim orada yağmur yağdı. Pendik mitinginde günlük güneşlikti. Ondan sonra da bir Mayıs'lar devam etti.
Evet, bugüne gelecek olursak bugünkü tabloya bir bakmak istiyorum. Bu e, Türk İş yarın e, merkezi olarak Bursa'da kutlayacak. E, Hak İş Kocaeli'de, Memur Sen Samsun, Türkiye Kamu Sen e, hemen düzeltiyorum, notlarımda eksik almışım. Yani bütün konfederasyonlar dağılmış durumda yarınki tabloda. E, DİSK e, yarın e, Taksim'e çıkacağını e, açıkladı. E, Neden ortaklaşamıyor bugünkü tabloda? Bu kadar mücadelelerle yoğrulup gelmiş bir bir Mayıs kutlaması var ama e, işçi konfederasyonları bugün e, son e, neredeyse belki siz anlatacaksınız on beş yirmi yıldır e, ortak kutlama e, yapılamıyor. Sendikalar neden bir Mayıs'ta birleşemiyor?
Ee, şöyle bir kere hayat zorlamadıkça e, gerçekten e, insanların başka çaresi kalmayıncaya kadar bekledikleri ortamda e, sendikalar bir araya gelmiyor. Mesela Emek Platformu on dört Temmuz bin dokuz yüz doksan dokuzda kurulmuştu. Emek Platformu e, Türk İş, Hak İş, DİSK, Memur Sen, Memur Sen o zaman küçüktü. otuz iki bin üyesi falan vardı Memur Sen'e bağlı sendikaların. KESK, Türkiye Kamu Sen ki çok farklı siyasal çizgiler.
Evet.
O zaman ama sosyal güvenlik alanında çok büyük değişiklikler öngörülüyordu. Emeklilikte yaş koşulu gelecekti. Özelleştirmeler ciddi bir sorundu. Memurların sendikalaşma hakkını tanıyan yasa hala çıkmamıştı filan. Ve enflasyon oranları çok yüksekti. O dönem yönetici kadrolar çok sağduyulu davrandılar. Ön yargılarını bıraktılar. Bir de arkalarında bir demokrasi platformu deneyimi de vardı. Ee, mesela o dönemde Emek Platformu'nun ortak programı hazırlanmıştı. Ben üniversiteye dönmüştüm ama o program hazırlanması sırasında da görevliydim. Ee, insanlar çok hoşgörülü davrandı ve o büyük mitinglerde olay çıkma, çıkmadı. Şimdi bugün henüz e, Türkiye tarihinin en büyük ekonomik krizinin henüz arifesindeyiz. Yeni yeni başlıyor. Yani e, toplu sözleşmelerde alınan zamlar sendikalı işçileri bir parçacık rahatlattı ama asgari ücret Temmuz ayında artmayacak. E, önümüzdeki dönem I M F'siz bir I M F programı çok katı biçimde uygulanacak.
Evet.
dört yıl seçim yok. E, bu defa esasında e, eğer sendika yönetimleri, konfederasyon yönetimleri biraz ileri görüşlü olsa E, bu bir Mayıs'ta siyasal iktidarın işçiler ve memurlar aleyhinde gündeme getireceği konuları gündem yapıp ortaklaşabilmeliydiler. Mesela ne? E, tüm ücret aylıklar ve emekli aylıkları e, Türkiye İstatistik Kurumu'nun belirlediği, belirlediği diyorum, e, TÜFE'ye göre, tüketici fiyatları endeksine göre belirleniyor. E, çok ciddi kayıplar var.
Hı hı.
İkincisi, geçmişte yüzde on beşlik gelir vergisi dilim, yani ilk dilim asgari ücretin bir ara yirmi altı katıydı. Şimdi beş katı. Yani ben sabah bir toplantıdaydım memurlarla, orada da konuşuyoruz. İnsanlar Nisan ayında yüzde yirmi vergi dilimine geçiyorlar. Aşağı yukarı Temmuz ayında da yüzde yirmi yedi vergi dilimine geçecekler. Esasında yani soran yok ama sormuş olsalardı derdim ki bir Mayıs'ta vergi dilimlerinin çalışanlar lehine düzeltilmesi ve on altı milyon emekli, yirmi bir yirmi iki milyon işçi ve memurun çıkarı doğrultusunda e, TÜİK'in tüketici fiyatları endeksini doğru biçimde açıklanması talebiyle ortak miting yapardım. Şimdi biri Bursa'da, biri Samsun'da bu e, katılım olacak. Bu coşku olmayınca e, açıkçası katılım da sınırlı oluyor. Siyasal iktidar bu mitingleri çok yakından izler. Yani şöyle söyleyeyim, ben yirmi dört Temmuz doksan dokuz gecesi e, üst düzey bir devlet bürokratının odasında e, yapılan dar bir toplantıda o gün hangi ilden, hangi sendika, hangi plakalı arabayla kaç kişi getirdiye kadar varan ayrıntılı bir rapor iz-, inceleme imkanım olmuştu. Yani devlet, e, açıkçası siyasal iktidar Samsun'daki mitinge kaç kişinin katıldığını izler, Bursa'daki mitinge de kaç kişinin katıldığını izler. İşte bu kadar ciddi sorunların eşiğindeyken, arefesindeyken, hele hele gelir vergisi dilimlerinden herkesin şikayet ettiği, e, TÜİK'in tüfesinden herkesin şikayet ettiği koşullarda bu kadar darma duman bir ortam varsa, ha evet der ve ona göre hareket eder. Yani bu nedenle bence, e, tüm sendika konfederasyonu, işçi ve kamu çalışanı büyük bir fırsat kaçırdı. Özellikle ortak talepler doğrultusunda ki bunun başında da bu dediğim iki nokta geliyor. Yani bu arada asgari ücretleri yanına çekmek mümkündü Temmuz'da zam talebiyle. Emekliler hayatlarında böyle büyük mitinge katılmadılar. on altı milyon emekli dul ve yetim var. E, bu insanlar da çekilebilirdi.
Evet.
Çünkü ekmekleriyle ilgili, e, konu. Yani bu komünistlik momünistlik değil. İş sınıfının en geniş kesimlerinin ortak, e, mücadelesi. Yani bence çok büyük bir fırsat kaçırdı bütün konfederasyonlar. Memur Sen'i de, Türk İşi de, DİSKİ'de, Kamu Sen'i de, Birleşik Kamu İşi de, KESKİ'de, Türk filan hepsi. Yani doğru yöntem buydu. Bundan sonra bakalım böyle bir fırsat ne zaman ele geçer ama ben, e, ekonomik kriz o kadar kötü ki Eylül'de filan çok kötü olacak her şey.
Tam onu soracaktım Sayın Hocam, e, son olarak e, Çok kötü günler aslında daha gelmedi dediniz. Sizin meşhur da bir lafınız vardı. Altındaki minder yanmadan e, hareket etmez e, diye. Hala bu koşullarda mı işçi sınıfı peki? Yani bu, bu kadar can yakıcı hale gelmişken e, ekonomi e, yaprak kımıldamaz e, şeklinde yorumlamalar da var.
Ee, yavaştan tutuşmaya başladı.
Bunun için ne dersiniz?
Ee, henüz e, o oturdukları minder tam tutuşmadı. Yani şöyle, e, en düşük devlet memurunun eline geçen net aylık işte otuz beş otuz altı filan oluyor. Emekli aylıkları çok düşük, e, yan ödemeler nedeniyle ama, e, şeyler, e, aylıklar, e, şu anda net iyi gözüküyor. Kamu sektörünün dışında, e, işçi sendikaları son dönem bağıtladıkları toplu iş sözleşmeleriyle yani ikramiye hariç otuz net, otuz iki net düzeyine çıktılar. Bugün için iyi gözüküyor. Ama, e, enflasyon oranı doğru açıklanmadığı takdirde, ki açıklanmayacak çünkü çok kötü bir ekonomik, e, durgunluk ve, e, açıkçası sıkı politikalar içine doğru giriyoruz. Yani I M F'siz I M F politikaları.
Evet.
Enflasyon patlayacak. Piyasadaki, e, dolaşan para, e, iki yıl önceyle kıyaslandığında iki üç defa katlandı. E, devlet bütçesindeki açık, öngörülen açık iki virgül yedi milyar trilyon lira. Merkez Bankası sizler de yakından izliyorsunuz. İlk defa tarihinde sekiz yüz on sekiz milyar lira zarar etti ki geçmiş yıllarda bu yetmiş milyar lira kadar hep kar olurdu ve bu bütçeye aktarılırdı. Sosyal güvenlik sistemi müthiş bir açık veriyor. Bütün bunların oturulan mindere yansıması, e, Ağustos sonu Eylül olacak. Bir de, e, Türkiye'de şu anda elektrik ve doğalgazda ciddi bir sübvansiyon var. Yani geçen Mayıs ayında bir aylık doğalgaz parasını almadılar. yirmi beş metreküpü de parasız veriyorlar. Onun dışında ciddi bir sübvansiyon, destek var.
Evet.
E, Enerji Bakanı yüz milyar lirayı bulan, e, bu sübvansiyonun öneminden söz etmişti. Muhtemelen bu önümüzdeki aylarda bu iki sübvansiyon da kalkınca, elektrik ve doğalgaz fiyatları da patlayınca kışa girerken, e, öğrencilerin ihtiyaçları, doğalgaz ihtiyacı, hayat pahalılığı filan tutuşacak. Minder tutuştuğunda da bizim millet tepki verir. Bir de çünkü zayıflamış bir iktidar var. İkinciliğe düşmüş bir iktidar var.
Evet, aslında bir tepki verilmiş oldu seçimlerde zaten. Hı hı.
Evet, evet, evet.
Hı hı.
Yani bakın, e, şeydeki, e, bin dokuz yüz seksen dokuz bahar eylemlerinde Anavatan Partisi'nin seksen yedideki milletvekili seçimlerindeki oyu yüzde otuz yedi idi. Mart seksen dokuz seçimlerinde oyu yirmi bire inince Nisan ayında bahar eylemleri patladı. Yani herkes son derece ihtiyatlıdır. Sorun arttığında ve siyasal iktidarın zayıfladığı biçiminde bir algı yaygınlaştığında o zaman insanlar e, tepki verir, kitlesel tepki verir. Şu anda siyasal iktidarın zayıfladığı algısı yaygın. İkinci partiye düştü yerel seçimlerde. E, ekonomik sorunlar da ağırlığını hissettirmeye başladı. Henüz tam hissettirmedi. Yani bizim millet ya bu da geçer, yarın olsun hele Allah kerim, bütün böyle yaklaşır insanlar, gerçekçidir. Henüz hani bıçağın kemiği deldiği, ekmeğin aslanın midesine indiği dönemde değiliz. Ama oraya doğru muhtemelen Ağustos-Eylül aylarında yaklaşacağız.
Evet.
Keşke bir Mayıs'ta bugün o günler öngörülerek baştan bir gövde gösterisi yapılsaydı o günler belki engellenebilirdi. Bu fırsatı kaçırdı konfederasyonlar.
Evet. E, diliyoruz ki yarın alanlardan e, bu talepler e, birilerinin kulağına gider demiş olalım. Sayın Hocam, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. Çok sağ olun.
Rica ederim. İyi yayınlar diliyorum. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. C G T N Türk özel yayınında bir Mayıs'ın gerçek öyküsünü ODTÜ öğretim görevlisi Yıldırım Koç'tan e, dinledik. Kendisi bir yanıyla da işçi sınıfının hocası olarak anılır. Çok uzun yıllardır e, sendikal e, alanda, işçi sınıfı tarihi alanında e, çalışmalar yapıyor. E, biz de bugünkü yayınımız vesilesiyle tüm işçilerin, emekçilerin bir Mayıs bayramını kutlamış olalım. Hoşça kalın.